Merhaba sevgili öğrenciler, ben fizik öğretmeni Ezel Açıkgöz Yıldırım. Bugünkü konumuz aydınlanma. Işık kaynağının birim zamanda yaydığı ışık enerjisinin bir ölçüsüne ışık şiddeti denir. I sembolüyle gösterilir. Uluslararası sistemde birimi kandeladır. Hem dalga hem de tanecik modeline göre ışık ışınları her yöne doğrusal yolla yayılacak şekilde modellenir. Kaynağın ışık şiddeti arttıkça modelde çizilen çizgi sayısı da artar. Modele baktığımızda soldaki kaynaktaki ışın çizgi sayısı daha seyrek çizilmiştir. Işık şiddeti sağdakine göre daha küçüktür. Bir ışık kaynağından belirli bir yüzeye birim zamanda düşen ışık miktarının bir ölçüsüne ışık akısı denir. Işık akısı fi sembolüyle gösterilir. Uluslararası sistemde birimi lümendir. Yarıçapı 1 metre olan içi boş kürenin merkezine yerleştirilmiş ışık şiddeti bir kandela olan ışık kaynağının küre yüzeyindeki 1 metrekarelik birim alanda oluşturduğu ışık akısına lümen denir. Bir kandelalık ışık şiddeti var. Bu küremizin yarıçapı 1 metre. 1 metrekarelik yüzey alanındaki ışık akısına 1 lümen denir. Işık kaynağından çıkan ışınların kitap üzerine düşen kısmı o yüzeyden geçen ışık akısıdır. İçi boş tam bir kürenin merkezine konulmuş ışık şiddeti I olan noktasal ışık kaynağının küre yüzeyinde oluşturduğu ışık akısı fi eşittir 4pi I ifadesiyle bulunmuş olur. Paralel ışın demeti içine yerleştirilen bir yüzey ışınlara dik durursa bu yüzeydeki geçen ışık akısı en büyük olur. Yüzey yatay düzleme doğru çevrildikçe ışık akısı azalır. Tam yatay konuma geldiğinde ise ışık akısı sıfır olur. Paralel ışın demeti var. Yüzeyimiz var. Yüzeyimiz paralel ışın demetine dik durmakta. Yani burada akı maksimumdur. Yüzeyimizi yatay düzleme doğru çevirdiğimizde akı azalır. Yüzeyimizi yatay konuma getirdiğimizde akı minimum olur, sıfır olur. Burada baktığımızda ışın çizgisi, şurada yüzey normali var. Işın çizgisi ile yüzey normali 90 derecelik açı yaptığında akı minimum olmaktadır. Işın çizgisi ile Yüzey normali 0 derecelik açı yaptığında ışık akısı maksimum olmaktadır. Soru: X ve Y kürelerinin yarıçapları sırasıyla R ve 2R olup kürelerin merkezlerine ışık şiddeti I olan iki kaynak yerleştirildiğinde kürelerin yüzeyinde oluşan toplam ışık akıları sırasıyla phi x ve phi y'dir. Buna göre akılar oranı phi x bölü phi y kaçtır? Küre yüzeyindeki ışık akısını düşündüğümüzde 4pi I ifadesini hatırlamamız gerekir. I küre merkezindeki ışık şiddetidir. Buraya baktığımızda phi x'i hesaplamak istiyorum. 4pi I şiddetli kaynak var. 4pi I ifadesini yazdım. Phi y'yi hesaplıyorum. 4pi yine I şiddetli bir kaynak var. Phi x bölü phi y oranını hesaplarsam 1 gelir. Yani baktığımızda küre kabuğundaki ışık akısı kürenin yarıçapına bağlı değildir. Kürenin merkezine yerleştirdiğimiz ışık kaynağının ışık şiddeti artarsa ışık akısı da artmış olur. Soru: Işık şiddetleri I, I ve 3I olan kaynaklar sırasıyla yarıçapları R, 2R ve 3R olan kürelerin merkezine konulmuştur. Buna göre kürelerin yüzeylerine düşen ışık akıları phi 1, phi 2 ve phi 3'ün büyüklük ilişkisi nedir? Küre yüzeylerine düşen ışık akıları düşünüldüğünde phi eşittir 4pi I. Yani kürenin merkezindeki ışık şiddetine bağlıdır, yarıçaplara bağlı değildir. Phi 1 4pi çarpı I, phi 2 4pi çarpı I, phi 3 4pi çarpı 3i. Phi 3 büyüktür, phi 1 ile phi 2 eşittir. Cevabı toparladığımızda phi eşittir 4pi I ifadesine göre kürelerin yüzeylerine düşen ışık akıları yarıçaplarına bağlı olmayıp yalnız kaynağın ışık şiddetiyle doğru orantılıdır. Şiddeti I olan kaynağın ışık akısı phi ise 2I olanın 2 phi, 3I olanın 3 phi'dir. Buna göre kürelerin yüzeylerine düşen ışık akılarının büyüklük ilişkisi phi 3 büyüktür, phi 2 eşittir phi 1 bulunur.
Soru: Şekildeki gibi birleştirilmiş, merkezleri çakışık K ve L yarım kürelerinin merkezlerine I şiddetinde noktasal bir ışık kaynağı yerleştirilmiştir. Kaynaktan R kadar uzaklıktaki K yüzeyine düşen ışık akısı fi K, 2R uzaklıktaki L yüzeyine düşen ışık akısı fi L'dir. Buna göre fi K bölü fi L oranını bulunuz. K'ye baktığımızda yarım küre kabuğu, L'ye baktığımızda yarım küre kabuğu, I ışık şiddeti olan kaynak yerleştirilmiş. Bir kaynaktan çıkan ışık akısı kaynağın ışık şiddetiyle doğru orantılıdır. Şiddeti I olan kaynağın ışık akısı fi ise ışınların yarısı K yüzeyine, diğer yarısı L yüzeyine düşer. Şekildeki kürelerin iç yüzeylerine düşen ışık akıları fi K eşittir fi L olur. Çünkü ışınların yarısı K yüzeyine düşmekte, diğer yarısı L yüzeyine düşmekte. Dolayısıyla KL yüzeylerindeki ışık akıları eşit olmakta. Aydınlanma. Birim yüzeye düşen ışık akısına aydınlanma şiddeti denir. Aydınlanma şiddeti büyük E sembolüyle gösterilir. Uluslararası sistemde birimi lükstür. Işık akısıyla doğru orantılıdır. Işığın düştüğü yüzeyin alanı ile ters orantılıdır. Işık şiddeti I olan noktasal ışık kaynağı kürenin merkezine yerleştirildiğinde kürenin iç yüzeyinin her noktasının aydınlanma şiddeti eşit olur. Yarıçapı R olan küresel bir yüzeyin merkezine ışık şiddeti I olan noktasal ışık kaynağı yerleştirildiğinde şöyle bir küremiz var. Küremizin yarıçapı R kadar. Şiddeti I olan noktasal bir ışık kaynağını yerleştirdim. Kaynağın küre yüzeyinde oluşturduğu ışık akısı 4pi I. Akı ifadesini hatırladım. Ve kürenin yüzey alanı 4pi R karedir. Kürenin iç yüzeyindeki bir noktada oluşan aydınlanma şiddeti yani E, fi bölü A'dan bulunur. Fi ifadesi 4pi I, A ifadesi 4pi R kare. Gerekli sadeleştirmeler yapıldığında aydınlanma I bölü R kare ifadesiyle bulunur. Bir noktada meydana gelen aydınlanma şiddeti kaynağın ışık şiddetiyle doğru, noktanın kaynağa olan uzaklığının karesiyle ters orantılıdır. Bir noktada meydana gelen aydınlanma şiddeti kaynağın yüzeyin normaliyle yaptığı açıya da bağlıdır. Yani şurada yüzeyimiz var.
I ışık şiddetimiz olsun. Işını gönderdim. Yüzeye bir dikme indiriyorum. Yüzey normalini düşünüyorum. Yüzey normalini de düşündüm. Işını gönderdiğimde ışının normal çizgisiyle yaptığı açıyı düşünelim. Burada 0 derece olmakta. Eğer ben ışını şöyle gönderseydim, bu sefer yüzey normaliyle yaptığı açı 90 derece olurdu. Bu açıya da bağlıdır o noktadaki aydınlanma. Bu durumda yüzey üzerinde oluşan aydınlanma şiddeti, ışık şiddeti I, ışığın yüzey normaliyle yaptığı açı alfa ve kaynağın yüzeye uzaklığı R cinsinden ifade edilir. E eşittir I bölü R kare kosinüs alfa aydınlanma formülü yazılabilir. Kaynaktan çıkan ışınlar paralel ise perde üzerindeki aydınlanma şiddetleri uzaklıktan bağımsız olur. Soru: Işık şiddeti I olan noktasal ışık kaynağının K noktasında oluşturduğu aydınlanma şiddeti E'dir. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa E artar? 1. Işık şiddetini artırmak. 2. Teta açısını artırmak. 3. Teta açısını azaltmak. Hangilerini yaparsak E artar? Işını gönderelim. Kaynaktan ışını gönderdim. Buradaki yüzeyime dikme indiriyorum. Yani yüzey normalini çiziyorum. Işın ile normal arasındaki açı belirlenmiş teta açısı. Işık şiddetini artırmak deniyor. K noktasındaki aydınlanmayı düşünürsem I bölü I noktasal ışık kaynağının K'ye uzaklığına D dersek D kare çarpı kosinüs teta. Eğer ışık şiddetini arttırırsam K noktasında oluşan aydınlanmayı da arttırmış olurum. Dolayısıyla 1 olur. 2'ye baktığımızda teta açısını arttırmak. Teta açısı artarsa kosinüs teta değerimiz azalmış olur. Dolayısıyla aydınlanma azalmış olur. İkinci öncül olamaz. Üçüncü öncüle bakmak istiyorum. Teta açısını azaltmak. Teta açısını azaltırsak ışın yüzeye dik gelmiş olur. Teta açısını azalttım. Teta açısını hatta 0 derece yaptım. Onu düşünüyorum.
0 derece yaptım. Teta açısı azaldı. Kosinüs teta değeri azaldı. 0 dereceyi düşünelim yine. Kosinüs 0 1'dir. Yani kosinüsün alabileceği maksimum değerdir. Dolayısıyla aydınlanma artmış olur. Biz E'yi arttıran öncülleri arıyorduk. Dolayısıyla 1 ve 3'tür. Toparlarsak noktasal bir ışık kaynağının bir noktada oluşturduğu aydınlanma şiddeti I bölü d kare çarpı kosinüs alfadır. Buna göre birinci ve üçüncü öncüller doğrudur. Çünkü I artarsa E de artar. Işın ile normal çizgisi arasındaki açı azalırsa aydınlanma artmış olur. Soru: I ışık kaynağının D kadar uzaklıktaki K noktası çevresinde oluşturduğu aydınlanma şiddeti EK, 2D uzaklıktaki L noktası çevresinde oluşturduğu aydınlanma şiddeti EL'dir. Buna göre EK ve EL'nin büyüklük ilişkisi nedir? I şiddetli kaynağımız var. K noktası kaynağın D kadar uzağında. L noktası kaynağın 2D kadar uzağında. Bir nokta kaynaktan uzaklaştıkça o noktadaki aydınlanmalar azalmış olur. L noktası kaynağa daha uzak olduğundan L noktasındaki aydınlanmaların K noktasındakinden daha küçük olmasını bekleriz. I ışık kaynağının D kadar uzaklıkta meydana getirdiği aydınlanma şiddeti E eşittir I bölü D kare olduğundan kaynaktan uzaklaştıkça aydınlanma şiddeti azalır. Bu nedenle K noktası kaynağa daha yakındır. Dolayısıyla EK büyüktür, EL bulunur. Soru: Bir reklam panosu 20 metre uzağındaki 100 kandela ışık şiddetine sahip sokak lambası I eşittir 100 kandela 20 metre tarafından aydınlatılıyor. Reklam panosunun merkezi kaynaktan çıkan ışınlara dik olduğuna göre A. Panonun merkezindeki aydınlanma şiddeti kaç lükstür? B. Kaynağın ışık akısı kaç lümendir? P'yi 3 alınız. Reklam panosunu, I şiddetli kaynağı ve aradaki mesafeyi görmekteyiz. Kaynaktan çıkan ışını düşünelim. Reklam panosunun yüzeyine dikme indirelim. Yani yüzeyin normalini de düşünelim.
Işın ile normal arasındaki açı burada teta diyelim 0 derecedir. Kaynaktan çıkan ışınlar panonun merkezine dik geldiği için, yani normal boyunca geldiği için, normalle 0 derecelik açı yaptığı için aydınlanma şiddeti I bölü D kare çarpı kosinüs 0 derece. Şurası 1 oldu. Yani aydınlanmayı I bölü D kare şeklinde yazabildik. I 100 kandela verilmiş. D mesafesi 20 metre verilmiş. 20'nin karesi. Bu işlemi yaparsak E'yi 0,25 lüks buluruz. B şıkkına gelelim. Kaynağın ışık akısı. Akı 4pi I ifadesiyle bulunur. 4pi yerine 3 yazdım. I yerine 100 kandelayı yerleştirdim. 1200 lümen bulunur ışık akısı. Soru. Aşağıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? 1. Işık akısının birimi lümendir. 2. Aydınlanma şiddetinin birimi lükstür. 3. Işık şiddetinin birimi kandeladır. Akının birimi lümendir. 1 doğrudur. Aydınlanma şiddetinin birimi lükstür. 2 de doğrudur. Işık şiddeti birimi kandeladır. Dolayısıyla her üç öncül de doğrudur. Doğru cevap 1, 2 ve 3'tür. E seçeneğidir. Soru. Şekildeki eş kare bölmeli düzlemde ışık şiddeti I olan noktasal ışık kaynağının K ve L noktalarında oluşturduğu aydınlanma şiddetleri EK ve EL'dir. Buna göre EK bölü EL oranı kaçtır? Aydınlanmanın formülünü hatırlayalım. I bölü D kare çarpı kosinüs alfa. I kaynağın ışık şiddeti, D kaynak ile aydınlanmasını bulmak istediğimiz nokta arasındaki uzaklık, alfa açısı ışın ile normal arasındaki açı. K noktasına ışın gönderdim. Normal çizgisiyle ışın arasındaki açı burada 0 derece. Alfa 0 derece. L noktasına da ışın göndermek istiyorum. Yüzeye dikme indiriyorum. Normal çizgisini çizdim. Burada alfa açısını görmekteyim. 45 derece. EK I bölü şurası DK mesafesi. Her bölmeye bir birim diyelim.
DK mesafesi 2 birim oldu. 2'nin karesi çarpı kosinüs 0 derece. Yani şurası 1 oldu. EK hesaplandı. I bölü 4. EL'yi düşünmek istiyorum. Yine I şiddetli kaynak. Bu sefer şurası DL uzaklığıdır. Kök 2 birim. Kök 2'nin karesi çarpı kosinüs 45 derece. Gerekli işlemi yapıyorum. Kök 2'nin karesi 2 gelir. Kosinüs 45 kök 2 bölü 2'dir. I bölü 4 çarpı kök 2. Taraf tarafa oranlıyorum. EK bölü EL'yi aramaktayım. I bölü 4. Gerekli sadeleştirmeleri yapıyorum. Aydınlanma şiddetleri oranı 1 bölü kök 2 bulunur. Daha sade yazmak istersek kök 2 bölü 2 olarak bulunur. Bugünkü dersimizde aydınlanmayı çalıştık. Bütün öğrencilerimize sağlıklı günler, iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.